Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, ben Kerem Enginar.
Ben Tolga Cem Küçükyılmaz.
Bu videomuzda Nvidia'nın şu andaki en güçlü ekran kartı olan NVIDIA GeForce GTX 1080 modelini inceliyoruz.
Şu anda Nvidia'nın değil, esasında dünyanın en güçlü tek kartı diyebiliriz.
Evet, yani son kullanıcıya ulaşan dünyanın en güçlü kartını inceleyeceğiz. Bu arada incelemeye geçmeden önce GTX 1080'in bir alt modeli olan 1070'i de daha önce incelemiştik. Dilerseniz onu da şu sol üst köşeden izleyebilirsiniz. Şimdi GTX 1080 neden önemli bir ekran kartı? Önce biraz ondan bahsedelim. Hatırlarsanız bu zamana kadar Nvidia'nın bir önceki amiral gemisi Titan X'ti. NVIDIA gerçekleştirmiş olduğu lansmanda 1080'in hem Titan X'ten daha performanslı bir kart olduğunu söyledi, hem de fiyat olarak, çıkış fiyatı olarak Titan X'ten daha uygun fiyatlı bir ekran kartı olarak çıkış yaptı.
Evet.
Tabi bununla beraber yeni mimariye geçiş yapılmış olması, yeni teknolojiler kullanılmış olması hem performans anlamında hem de güç tüketimi anlamında veya watt başına performans anlamında GTX 1080'in daha iyi olduğunu gösteriyor ki hani tüm bu özellikleriyle gerçekten çok önemli bir ekran kartı olduğunu söyleyebiliriz. İstersen teknik özelliklere geçmeden önce biraz tasarımından bahsedelim. NVIDIA biliyorsunuz artık hem 1080 hem de 1070 için referans tasarım ismini kullanmak istemiyor. Onun yerine Founders Edition ismini kullanıyor. Dış görünüme baktığınızda aslında Titan X'ten veya işte ondan önceki referans çıkan NVIDIA kartlarına göre görünümde çok bir fark yok. Ama yapılan teknolojiler, farklı çözümler bu kartın soğutma tarafında gerçekten başarılı olmasını sağlıyor.
1070 ile birebir aynı duruyor esasında uzaktan baktığında.
Evet.
İçindeki fanda da Founders Edition'da bir fark yok gibi çok detayda yani.
Evet. Ön tarafta tamamen alüminyum bir kaplama bulunuyor. Bu da tabii ki alüminyum olması kartın daha iyi soğutulması anlamında faydalı oluyor. Arka tarafına baktığımız zaman koruma için bir metal plaka var. Önceki nesillere göre biraz daha düşük profilli, daha ince, SLI yaparken özellikle size çok fazla sorun çıkartmayacak bir plaka kullanılmış.
Bu arada bir şey diyeceğim. 1070 incelemesinde bir yorum gelmişti. Hani bu soğutma için değil de koruma içindi. Koruma efekti var ama arkadaki minik entegrelerin bazen belekler de arkaya konumlandırılabiliyor. Bunun PCB'sini açmadım. Bilmiyorum arkasında belekler var mı? Onun soğutucu efekti de var. Mini az da olsa bir soğutucu efekti var.
Evet. Yani aslında temel olarak doğru, koruma için kullanılan bir plaka ama metal plaka olduğu için tabii ki soğutma efekti de görüyor, soğutma görevi de görüyor.
Eskiden RAM sink alırdık mesela. RAM soğutucular vardı. Tek tek ekran kartında mesela 6600 GT, 7600 GT'lerde RAM'ler soğutulmayabiliyordu. Onlara tek tek RAM sinklerle üzerine küçük küçük metal soğutucular eklerdik. Yani bunların belek soğutma işi de var ki zaten beleklerin çoğu ön taraftaysa bu soğutucuların hepsinin altında küçük küçük pedler var. Belek modüllerinin üstüne de biniyor.
Ki artık hani soğutma tarafında böyle bazı modeller bile gerçekten çok iyi çıkarttığı için öyle çözümlere gerek olmuyor.
1070'ten farklı olarak bu sefer 180 Watt, 150 Watt değil de Ama bu kadar güçlü bir kartın 180 watt seviyesinde olması da oldukça önemli.
Aynen. Şöyle bir hemen karşılaştırma yapmak için söyleyelim arkadaşlar. Bir önceki amiral gemisi Titan X 250 Watt TDP değerine sahipti. 250 Watt'tan 180 Watt'a iniliyor ve bununla beraber hem daha performanslı bir kart hem de daha az güç tüketen bir kartla karşı karşıyayız.
Şimdi Titan X'ten bahsediyoruz da Titan X'in esasında önceki nesil mimariyle, yani üretim teknolojisiyle üretildiği için 28 nanometre olması lazım.
Aynen.
28 nanometre ile bu ekran kartından daha fazla transistörle beraber çok daha büyük bir GPU'ydu. Bu yüzden saat frekansları çok ciddi anlamda aşağıda kalıyordu. Yani biz bu kartlarda 1.8, 1.7 GHz'lerden bahsederken Titan'da normal hızlar 1 GHz seviyesinde. GPU hızları çok geride kalıyordu. Yani hem hızın artması hem üretim teknolojisiyle beraber tasarım, termal tasarım anlamındaki iyileştirmeler zaten kafadan Titan X'ten daha avantajlı bir kart olmasını sağlıyor.
Aslında hazır performanstan da söz etmişken GTX 1080'de nasıl teknik özellikler var bunlardan da bahsedelim. Pascal mimarisini kullanıyor. Aynı GTX 1070'te olduğu gibi Nvidia'nın yeni mimarisi. Üretim süreci 28 nanometreden Tolga'nın da söylediği gibi 16 nanometreye geçildi. Zaten bu farkların da oluşmasının en büyük sebeplerinden biri bu. İçerisinde GP104 grafik birimi bulunuyor. Bu grafik biriminde 2560 CUDA çekirdeği yer alıyor. Ekran kartı temel hızında 1607 MHz, boost hızında ise 1733 MHz'e çalışıyor. Ancak bu değerler Nvidia'nın son kullanıcıya garanti ettiği MHz değerleri.
Evet.
Yani siz bu kartı alıp overclock yaptığınızda aslında bu hızların çok daha üzerine çıkma imkanına sahipsiniz.
Evet.
Son olarak GTX 1080'in en önemli farklarından biri 1070'e göre 8 GB'lık GDDR5X belleklerini kullanıyor.
Tabii.
Biliyorsunuz 1070 incelemesinde de söylemiştik. Onda yine kapasite olarak 8 GB ama bellek tipi olarak GDDR5 vardı. Burada 5X'e geçilmiş olması bant genişliği anlamında, yeni teknolojilerin kullanılması anlamında gerçekten fark yaratıyor.
Yaklaşık baktığında 200 MHz'lik bir hız farkı gözüküyor bellek tarafında 1070 ile 1080 arasında. GDDR-X ile beraber bellek giriş çıkışlarında I/O'larda yapılan optimizasyonlarla gecikmeler daha az seviyeye indirilmiş.
Evet.
Bu da performansa 200 MHz'lik saat frekans farkından daha büyük bir etki sağlıyor. Yani bellek bant genişliği totalde ciddi anlamda artıyor 1080'de. Bu da özellikle 4K'daki oyun deneyimi, 2K'da oyun deneyimini arttırıyor. Çünkü hani çözünürlük arttıkça detay arttığından belleklerin önemi artıyor.
Evet.
Oradaki gecikmelerin azaltılması, biraz hızın yükseltilmesi direkt performanstaki etkiyi etkiliyor.
Ki zaten sanal gerçeklik tarafında da çok ciddi bir performans farkı var.
Evet.
Tabii Bu anlattıklarımız hep bunların sebebi.
Kısaca sen girmeden şey söyleyeyim. 1070 ile esasında çok benzer kartlar. GPU'su da aynı. Bellekler farklı. GDDR5 yerine GDDR5X kullanılıyor.
Hızlar biraz farklı.
Tabii belleğin sadece GPU'nun kırpılmadığını görüyoruz. Direkt 2560 CUDA çekirdeği ile beraber geliyor.
Aynen.
1070'te bu kırpılmıştı. Kırpılmadığı için güç tüketimi 30 wattlık daha fazla artıyor. Burada performans artık overclock'la beraber zirvedesiniz.
Evet. Daha güçlüsü yok yani.
Yani ne yapmak isterseniz yapın. Ama sen detaylı testlere başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu ekran kartı bence 4K'da oyun oynayacağım diyenler için gerekli.
Evet.
Yoksa GTX 1970 980'iniz varsa ve Full HD monitörünüz varsa yani Full HD'de 970-980 hala bence yeterli gibi duruyor.
Tabii. Çok fazlasıyla yeterli. 4K içinde ufak bir bilgi vereceğim ama onu incelemenin sonuna saklayalım. Testlere geçmeden hemen şundan da bahsedelim. Giriş çıkış noktalarını atladık tasarımda. Aynı aslında 1070'te olduğu gibi bir tane DVI'miz, 3 tane DisplayPort ki DisplayPort 1.2 standartını kullanıyor. İsterseniz 8K'ya kadar çözünürlük desteği var. Bir tane de HDMI girişimiz bulunuyor. SLI köprüsü yine üst tarafta mevcut. NVIDIA daha çok ikili SLI öneriyor. Üçlü ve dörtlü SLI çok önerilmiyor. SLI köprüsü de değişti. Daha doğrusu SLI bağlantı köprüsü değişti. Artık iki ekran kartı arasında çok daha hızlı bir şekilde iletişim yapılabiliyor ve daha sağlıklı SLI bağlantıları kurulabiliyor. Dilerseniz şimdi gelin hep beraber NVIDIA GTX 1080'in benchmark ve farklı çözünürlüklerde hangi oyunlarda nasıl performans gösterdiğini görelim. Bu arada bir hatırlatma yapalım. Yaptığımız testteki kullandığımız oyunların tüm ayarları en üst seviyede ayarları yaptık. Bunu da belirteyim. Benchmark sonuçlarına ve oyun testlerine geçmeden önce dilerseniz kullanmış olduğumuz test sisteminin özelliklerine de bakalım. Asus X99 Sabertooth anakartımızın olduğu sistem Intel Core i7 5960X işlemcisinden gücünü alıyor. HyperX'in 16 GB'lık DDR4 RAM'lerinin olduğu sistemimizde depolama tarafında yine HyperX'in 240 GB'lık SSD'sini kullanıyoruz. Son olarak 850 Watt FSP'nin Hydro G güç kaynağı olduğunu belirtelim. Tabii ki bu incelememizde ekran kartı olarak GTX 1080'i kullandık.
Evet arkadaşlar, Kerem testleri yaptı. Özellikle demin de dediğim gibi 4K'da ciddi anlamda şaheserler yaratabiliyor. İncelemenin son dönemlerinde ekran kartının 1070'i incelerken de bahsetmiştik. Yeni nesil Pascal mimarisi bizlere neler sunuyor? Biraz da onlardan bahsedelim. Gerçekten 4K'da, 2K'da, 4K'da ciddi bir oyun performansı artıyor. Sadece bu değil. Yeni nesil geometri motoru ile beraber VR ve çoklu monitör kullanımında iyi bir performans artışı var.
Evet.
Ayrıca görüntülerdeki çarpılmaları da engelliyor. Özellikle 3 monitör kullandığınız zaman o 3 monitörün kıvrımlarında bazı geometri şekilleri bozulabiliyor.
Onun algoritması değişti tamamen.
NVIDIA evet, bunu tamamen değiştirip algılayıp sizlere 3 monitöre uygun bir görüntü Simüle edebiliyor. Ayrıca VR'deki performans düşüşlerini engellemek için VR'da sağ göz sol göze ayrı iki görüntü vermek yerine tek görüntüden simüle ediyor. Bu da performansı yarı yarıya düşürmüyor da benzer performansla VR deneyimi anlamına geliyor. En büyük bence yenilikler bu. Çünkü baktığınızda hayatımızda oyuncularda çoklu monitör ve yeni artık VR devri geliyor. HTC Vive'lar, Oculus'lar.
Ki zaten GTX 1080'i alacak kadar bir yatırım yapıyorsanız, evet, yani böyle hani 1080p'de oyun oynamayacaksınızdır büyük ihtimalle.
VR'da alırsın yani. Tabii.
Bu arada evet, yani hazır ona değinmişken şeyi de söyleyeyim, çözünürlük konusunu.
Yazık yani bu kartın 1080p'de oyun oynamak.
Şimdi zaten 1080'in 1080p'de oyun oynatma deneyimi çok çok üst seviyede. Yani bütün ayarları en üst seviyeye alsanız bile FPS'yi 100'den aşağı çok düşüremiyorsunuz.
Orada artık modlarla fantezi kasacaksınız.
Evet.
Ne bileyim böyle ekstra 32x anti-aliasing'ler, texture efektlerine böyle mesela GTA'da modlar var, böyle ilginç modlar Fallout'ta olur, GTA'da olur.
Abanmalar, evet.
Modlar var.
2K performansına baktığımızda ise yine çok iyi bir performans. Yani işte oyununa göre tabii ki değişiyor ama 60 FPS'nin altına düşmüyorsunuz. Hep 70-80, işte 60-90 FPS'lerde ki yine bütün ayarların en yüksek olduğu şeyden bahsediyorum. 4K'ya geçtiğimiz zaman GTX 1080 tüm ayarlar en üst seviyedeyken çok akıcı bir şekilde oynatmıyor. Nasıl yani? 30-40 FPS arası birçok oyuncu için evet kabul edilebilir ama bazı oyuncular da ben 60 FPS'nin altını kabul etmiyorum diyor. Ama tabii ki şöyle bir durum da var. Hani 4K'da oynuyorsunuz, bütün ayarlar en yüksekte oynuyorsunuz. Tek bir ekran kartıyla 60 FPS bulmak zaten çok mümkün değil. Onun için illa bir SLI yapmanız gerekiyor.
Burada oyuncularda şöyle bir tercih var. Mesela anti-aliasing 4K gibi yüksek çözünürlüklerde çok gerekli olmuyor. Ya da 2x yapsan, 4x yapsan bile yeterli olabiliyor.
Ya da mesela very very high değil de hani high işte bir tık düşürüp falan.
Yo, bu oynatabilir bence de anti-aliasing'i 16 yapmayacaksın, 8 yapmayacaksın da 2x, 4x yapacaksın.
Evet.
Bu zaten senin performansını yeterli seviyeye getirecektir ki GTA 5 harici bunu çok zorlayan da bir oyun yok 4K'da.
Yani 4K'da bu kartla evet oynamak mümkün ama tabii ki yaptığınız oyun ayarına göre, grafik ayarlarına göre aldığınız FPS değerleri de değişecek.
Evet.
Onu da belirtelim.
Son olarak fiyata ve overclock performansına geçelim istersen. Bence ben 1070 alacak olsam Founders Edition alabilirdim. Ama 1080 alacaksam özel soğutuculu bir model almak isterim. Çünkü hani evet, çünkü biraz ısınıyor.
Direkt kendinden overclock'lu da olabilir.
Yani 1070'e göre biraz daha ısındığını gözlemledim. Fan tamam yine ses çıkarmıyor. Biraz ses çıkarmak istese kart kendini soğutacak. Hani bir ısı problemi olan kart değil. Ama buna 3 fanlı, 2 fanlı daha özel bir soğutuculu varyantlar alırsanız zaten hem performansınız daha değişecek frekanslardan dolayı hem de overclock skalanız daha da yükselecek.
Tabii değişecek. Bu arada şeyi de hatırlatayım.
Belirteyim arkadaşlar, çok yakın bir zamanda elimize GTX 1080'in farklı üreticilerin üretmiş olduğu, Tolga'nın dediği gibi farklı soğutma çözümlerinin olduğu ekran kartları da gelecek. Hem onların ayrıca incelemesi hem de baz modelle soğuma anlamında, performans anlamında nasıl farklar sunuyor, onlarla alakalı da videolar çekeceğiz. Fiyat tarafına baktığımız zaman Founders Edition Türkiye'de 2800 liradan başlıyor. Yaklaşık 3000 liraya birçok işte Evga'nın, Gigabyte'ın vesaire Founders Edition modellerini bulabilmek mümkün. Haliyle tabii hani uygun bir fiyat değil 3000 lira ama kartın performansını düşündüğümüz zaman normal.
Tabii. Founders Edition alacaksanız bence en ucuzunu alın. Çünkü hiçbir farkı yok kartlar arasında. Ama özel soğutuculu da alabilirsiniz yani o kadar fiyat verdikten sonra. Benim dikkatimi en çok 1070 ile 1080 arasındaki fiyat farkı çekiyor. Yani iki kat performans farkı yok ama neredeyse iki kata yakın bir fiyat farkı var.
Evet.
Bence hani GTX 9 var.
Yani iki kat değil de 1000 lira falan çok temiz var yani.
1080 ile 1980 970 arasındaki farktan daha farklı bir fiyat farkı var. Daha fazla bence. O yüzden 1070 fiyat performans oranında daha bir avantajlı bence.
Kesinlikle katılıyorum. Evet, yani eğer özellikle Founders Edition alacaksanız 1070'i tercih etmek için çok ciddi bir sebebiniz var. Bir 1200 lira gibi. O konuda Tolga'ya katılıyorum. 1080 için de dediğim gibi Tolga'nın da dediğine ben de katılıyorum. Diğer modeller de tercih edilebilir. Gerçi onda da yine bir ekstra 1000 lira falan verilmesi gerekiyor. Yani o zaman da 4000 liraya falan çıkıyor kart. Onu da unutmamak lazım.
Ya işte bu kart biraz şey, ben en iyisini istiyorum diyenlere o zümreye gittiği için hani hep bu kartların fiyatları yüksek olur.
Evet.
Titan X'inden tut, Radeon'un da eskiden X2'li üst seviye ekran kartları da böyle pahalı olurdu.
Evet.
O yüzden ya da Fury X'ler de mesela pahalı. Gerçi performans olarak alakaları yok ama olsun.
Evet. <laughs>
Gene üst seviye kartlar bir fiyat segmentinin üstünde oluyor. Bu biraz daha pahalı gibi ama olsun.
Ya burada hani direkt bu ekran kartını yorumlarken 3000 lira olarak yorumlamamak lazım bence.
Hak ediyor yani.
Nasıl yorumlamak lazım? Bir önceki amiral gemisinden hem daha az güç tüketiyor, hem daha performansı, watt başına performans anlamında da daha iyi ve yine bir önceki amiral gemisine göre daha uygun fiyatlı çıkmış bir ekran kartı olarak değerlendirmek lazım. Hani şu anda zaten videonun başında söylediğimiz gibi en güçlü ekran kartı olduğu için fiyatı da çok olumsuz yorum yapmak istemiyorum açıkçası.
Aynen.
Arkadaşlar GTX 1080'in incelemesi bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.